Onu güzel bir hertz alabilmen için VGA mıydı? VG bir şey değil. VGA mıydı?
Display Laptopta bağlantısı yok ama işte.
Var abi. Şeylerde Monster'larda mini aynen aynen.
Çevirici alırsan ama gene farklı oluyor. Bende çevirici var mesela.
Çevirici alıyorsun abi. Mini DisplayPort alıyorsun. Onu takıyorsun. Onu da kabloyla beraber aktarım sağlayabiliyorsun.
Gene tabii bir tık
Valla
Anladım.
gene düşük oluyor ama çeviriciyle daha iyi oluyor.
bir şey anlatmadan bir şey anlattın ya, helal olsun ya.
Adam artık şey desin yani, sikeceğim öyle oynayacağınız oyunu nasıl ölüyorsunuz? Kesin oyundan çıkın abi.
Ya nasıl çalıyor? Nasıl çalıyor? Baba.
Ah!
Baba 5 metre öteden gelip benim kili çalıyor.
Az hotem hotem. Dayı spawn ol bana. Yerim çok güzel ha.
Aa, aldı beni. Ah.
Aa senin B2'leri tutacaktım B2'lere ya. Olmadı ya. Hadi biraz
Adam son dakika kaldı. Hop, birisi patladı sanki.
Ha sağınızda önünüzde smoke içi. Eyvallah patladı.
Birisi burada ama nerede? Pusmuş çok.
Dolu. Devran önün dolu Devran.
Boşaltak o zaman.
Beni vurdular adamlar sen gidene kadar da. Oturuyorum şu an.
Şu uçaklı bizde uçak kullanan adam gibi yok ki ya şöyle.
Mat gitti ya.
Ya hadi öl, ne istiyorsun? Sen orada çok adam var. Şuradan atalım. Patlar böyle. Zing.
Versin abi.
Buna da atacağım bir tane. Bekle şimdi koruyun biraz bir.
Serhat abiden korkuyorum.
Tecrübe alıyorum ben.
Önümde hadi smoke içi lan vurun vurun Serhat. Çıkmış.
<clears throat>
Vurdular. Aa!
Abi başka
Hayır. Bak işte bebe bunu yapmaman lazım.
squad'a geçtim.
Ya sen niye adama gidip liderliği verdin abi?
Gelin ben oluşturdum. Inferno.
Abi.
Inferno, Inferno gelin.
Tamam Serhat şimdi ben o tarafa geçsene. Ya.
Dayı bir saniye.
Şöyle gel. Ya abi bir kurşun adam kilimi çalıyor ya.
Tankında. Abi tank var, gelmeyin buraya.
Aa patladı patladı.
Helal adamsın abi.
Aa! Yeniden doğamadım ben buradan ama yukarı gelebilirim herhalde.
Ah be yok.
Bana C1'e gel. Ben C1'e geldim, araç var.
Ne oldu?
Çevreci alıyorum.
Abi kurban olayım. Bazen mermi şu B2'leri çekelim beyler.
Bir kurşuna.
Hop güm.
Şu öndekini atabilir misin? Devran.
Öndeki yok, ben tankın içindeyim.
Abi oyun.
Nasıl lan?
Evet, tamam. <laughs> Gel. Vallahi yok ettim. Yok. Bugün var ya.
O
Kaçıncı oldu bu? Galiba 8. oluyor. Adamlarla beraber. 3 tane tank. 3 tane LC.
yukarıya bakamıyorum.
Gel hoş geldin kardeşim.
Bekle bekle, tamir ediyorum.
Ameliyata geri çıkmamız lazım oradan.
Yerde mayın var, mayını patlatamıyorum ha.
Ay.
Bitti. Oyunu aldık herhalde.
B2'nin üstüne atlarım ben şimdi. Hadi bakayım aşağıya.
Oy oy oy.
Aşağıya aşağıya. Eko FPS'ten bahsediyoruz adam. Hadi hadi hadi. Serhat çal amına koyayım. Oradan bile çal.
B3 3 3 kişi var B3'te.
Ya önündeki şey arasına hep çarpıyor kanka. Demir var ya. Attım. Devran da gelecek. Hadi Devran sen nerede kaldın lan?
Ben atarım şeyden. Steam'den alırım.
Abi yetişmiyor oraya kadar.
Attım bile ben ona.
Ha.
Maçın bitmesine ne kadar kaldı lan? Hala giremedim ben.
Oğlum bir kere giyin daha.
Ben başka başka maça giriyorum ya.
Nerede o sniper?
Elim ısınsın.
Hayır! Oğlum inmiyor aşağıya. Oğlum oyuncu
Da sonuna doğru yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Çok
Ya
Neyin?
hard gelişiyoruz ya.
Forest'ın mı?
abi atla istersen.
Ya.
Yok lan daha zamanımız var Forest'ta.
Atladım.
Alo beyler, geldim.
Oğlum burada Eko Ark Survivor oynuyor. Ben Minecraft Survivor oynayan bir insanım. İkimiz de hardcore oynuyoruz.
Bak abi, ne yapıyorsun abi?